Esselamu Aleyküm. İkinci dersimizde yine isim cümlesiyle devam ediyoruz. Fakat bugün oluşturduğumuz isimlerin nasıl meydana geldiğini, hangi kalıplar kullandığını biraz isim bilgisiyle ders yapalım. Kalem kırıktır. Öncelikle özne ve yüklemden, yani bunu oluştururken müpteda ve haber yapacağız. El kalemi şeklinde yazdığımız zaman müptedaya ötre koyuyoruz ve el takısı koyuyoruz. Bu müptedamızdır. Cümleye ilk başladık isimle. İsim olduğu için burası isim cümlesi oluyor. Kırıktır derken meksurun şeklinde yazıyoruz. Harekesini haberin iki ötre koyduk ve el takısız koyduk. Bu da haberimiz oldu. Şimdi bu meksurun, bu kelimeye bakacağız. Arapçada birçok isim fiilden türer. Mazi fiilden. Bunun mazi fiili keseradır. Kesera kırdı demek. Başına bir mim getiriyoruz. Burayı cezimledik. Buraya ötre koyduk ve buraya bir tane uzatma vavı koyduk. Bu artık fiilden türemiş bir isimdir. İsimlerin sonu ne oluyordu? El takısız ise tenvin alıyordu. El takılı yaparsak, bunu el takılı yapalım. O zaman da meksuru. Tek ötre koyuyoruz. Şimdi de kapı açıktır diyelim. Kapı bab demek. Burada müptedamız olduğu için el takılı getiriyoruz ve sonunu ötre koyduk. Kapı dedik. Açıktır peki nasıl yapacağız? Açıktır'ı da fetaha fiilinden türeteceğiz. Açtı demek fetaha ve mazi fiildir. Mazi fiilden biz isim türetiyoruz. Açık olması onun ismi mef'ul kalıbıyla yazacağımızı gösterir. İsmi mef'ul kalıbını nasıl yapıyorduk? Önce bir m getiriyoruz. Daha sonra buraya uzatma vavı getiriyoruz. Meftuh. Meftuh açık, açılmış ve açılan üç manada kullanıyoruz. Burada açıktır derken cümle içerisinde de haber olarak kullanılmış. Her dırdır, haberdir diyorduk. O zaman burada haber olarak kullanacağız. Haberi kullanırken iki ötre koyuyorduk ve el takısız yapıyorduk. Kapı açıktır. Şimdi çocuk oturuyor diyelim. Fakat buradaki oturmayı oturan şeklinde ismi fail kalıbıyla yapalım. Öncelikle çocuk diyeceğiz. Çocuk veled demek, el veledü. Müpteda şeklinde yazdık. El veledü calisün. Calisün oturuyor demek. Haber olduğu için el takısız ve iki ötre yaptık. Buna dikkat ettik. Celeseye baktığımızda celese yeclisü.
şeklinde mazisi celesedir. Oturdu manası var. Bu mazi bir fiildir. Bu mazi fiilden eğer biz isim türetmek istersek, ismi fail yaparsak buraya bir elif koyuyoruz. Daha sonra bu harekeyi silip esreledik. Burası artık bir isim oldu. İsim olduğu için tenvin alabilir ya da el takısı alabilir. Fiilden isim türettik. Peki ismi fail nasıl çeviririz? Evet, oturan en an ekiyle çeviririz. O işi yapan kişiyi gösterir. Oturan, oturucu ya da şimdiki zamanda çeviri yaparız. Oturuyor şeklinde. Kız çocuk oturuyor dediğimizde yine binti kullandık. El bintü kız çocuk demek. Müptedaya göre el takısı ve ötre koyduk. Oturuyor derken şimdi kız çocuğundan bahsedeceğiz. Yalnız burada calüsün olmaz. Neden olmaz? Calüsün müzekkeri için kullanılır. Burayı calisetün yapacağız. Bir tane yuvarlak T getireceğiz. Niye getirdik? Müpteda ve haber arasında uyum vardır. Cinsiyet yönünden bir uyum olması gerekir. Buradaki eğer müennes ise haberde mutlaka müennes yapmalıyız. Bu yüzden yuvarlak kapalı bir T getirdik. Arapçada müzekker ve müenneslik vardır. Cinsiyet yönünden eril olanlar, dişil olanlar ise müennestir. Fakat bu sadece cinsiyette değil, kelimelerin de müzekker ve müennesliği vardır. Bunları bazen yuvarlak T şeklinde gördüğümüzde de anlarız. Bazen de karışık da gelebiliyor. Fakat örnek verelim. Müennese verelim. Örneğin hakibetün çanta demek. Gördüğünüz gibi sonunda yuvarlak T var ve bu müennes bir kelimedir. Müennes bir kelimeye haber getirdiğimiz zaman onu da yuvarlak T ile yapacağız. Müzekkerlerde örneğin kalem, kalemin de müzekker bir kelimedir. Eğer kalemle ilgili bir haber yazacaksak o zaman onu da haberi de mutlaka müzekker yazmalıyız. Bununla ilgili örnek yapalım. El kalemi meksurun demiştik mesela, kırıktır demiştik. Çanta da kırık olsun. Hakibet çanta demekti. El hakibetü çanta. Şimdi meksurun kırık demek. Fakat bu müennes olduğu için sonuna biz yine bir T getireceğiz. Meksuratün kırıktır diyeceğiz. Haberimiz müptedayla cinsiyet yönünden uyumlu oldu. Öğretmen ayaktadır diyelim. El müderrisü öğretmen demek. Harekesini ötre koyduk, el takısı koyduk müpteda olduğu için. Ayakta vakıf. Vakafe ayakta durdu. Vakıf de ismi fail kalıbıdır.
Hareke olarak iki ötre koyduk. Vekafe mazi fiildir. Bunu ismi faile çevirdiğimiz zaman bir elif getiriyoruz burada. Daha sonra bunu harekesini de esre yapıyoruz. O zaman ismi fail oluyor. Cümledeki konumuna göre de son harekesini biz kendimiz koyuyoruz. Şimdi öğretmen ayaktadır dedik. Buradaki müderris erkek bir müderris. Bunu o zaman biz bayana çevirelim. Müderrisi tün yaptığımızda, buraya bir T getirdiğimizde artık burası hareke olarak üstün olacak ve biz harekeyi, müpteda harekesini T'nin üstünde kullanacağız. Bayan öğretmen oldu artık bu. Bayan öğretmen nedir? Vakıfün ayaktadır. Yine buradaki harekeyi siliyoruz ve biz buraya bir tane yuvarlak T ekledik. Harekeyi artık burada kullandık. Vakıfetün ayaktadır. Peki habere neden yuvarlak T getirdik? Çünkü müpteda ile haber arasında bir cinsiyet uyumu olması gerekir demiştik. Öğrenci küçüktür diyelim. Dalip öğrenci demekti. Bunu müpteda yaptığımız zaman el takısı koyduk ve harekesine tek ötre yaptık. Artık bu bizim müptedamız oldu. Buna uygun olarak haber yaptığımızda haberimiz de küçüktür diyor. Şimdi mazi fiilin sagura küçük oldu demek. Bu mazi fiildir. Mazi fiilden biz sıfat olarak bir isim türetmek istiyorsak sagir şeklinde burada y'yi uzatarak ve burayı esreleyerek buna sıfatı müşebbehe deniliyor. Genellikle sıfatlarda kullanılıyor. Sagirun haber olduğu için iki ötre koyarız. Peki burayı kız öğrenci yapsaydık nasıl bir değişiklik yapacağız? Kız öğrenci dediğimizde sonuna bir yuvarlak T getiriyoruz. Burayı üstün, harekeyi artık bu T'nin üzerine koyduk. Et-talibetü kız öğrenci. Şimdi haberimizi de müptedaya uyumlu yapacağız. Hangi konuda? Cinsiyet yönünden uyumlu yapacağız. O zaman burayı kaldırırız. Buraya bir T getiririz ve harekeyi bu T'nin üzerine yazarız. Neden iki ötre yazdık? Çünkü burası haberdir. Haber iki ötre oluyordu. El takısız oluyordu. Buraya da üstün koyarız. O zaman et-talibetü sagiratün şeklinde kız öğrenci küçüktür olur. Gördüğünüz gibi müpteda ve haber cinsiyet yönünden uymak zorunda. Müpteda ve haberdeki bu el takısı koyma ve harekeleri ya da haberde el takısı koymama ve harekeleri üzerinde çok durdum. Neden durdum? Çünkü Arapça öğrenildiği zaman binanın temeli zayıf olduğu zaman asla o Arapça öğrenilmiyor. Bunlar basit veya küçük de görülse çok önemli binanın temelleri gibi Arapçanın temelleridir. Daha sonra öğreneceğimiz konularda karışmaması için bu temelin sağlam kurulması gerekir. Evet, bugün öğrendiğimiz kalıpları tekrarlayalım. Öncelikle bir mazi fiil lazım bize. Bu fiilden biz isim türeteceğiz. Hangi isimleri? İsmi fail, ismi mef'ul. Fealeden başlayalım. Feale yaptı demek. İsmi fail yaparken öncelikle bir uzatma elifi yapıyoruz. Daha sonra ikinci harfi esreliyoruz.
Sonu da cümleye göre, cümledeki konuma göre hareke koyacağız. O yüzden şu anda koymadım. Fakat bu bir isim olduğu için iki ötre alabilir. El takısı olduğu zaman da tek ötre alır. Feale fiilinden bir de ismi mef'ul kalıbı türetelim. M getirdik. Mef'u, burayı uzatıyoruz vav ile. Mef'ul. Bu artık bir isim oldu. Fiilden türemiş bir isim oldu. İsimler tenvin alır ve el takısı alır. Ketebe yazdı demek mazi fiil. Bu fiilleri biz ezberliyoruz ve harekeleri asla değişmiyor. Bu öğrendiğimiz şekliyle kalıyor. Buna da mebni diyoruz. Harekesi değişmeyenlere mebni diyoruz. İsmi fail yapalım. Bir elifle uzattık. Katip şeklinde. Bunu da el takısıyla yapalım o zaman. Değişiklik olsun. El katip. El takısı varsa tenvin düştü. İsmi mef'ul yaptığımızda şuraya bir tane uzatma vavı ekliyoruz. Mektübün. Fetaha fiilinden fetaha açtı demek. Bir tane uzatma elifi fa, sonra esreledik. Fatih. Bunu da el takılı yaparsak eğer tek ötre olur. Bu ismi fail ve ismi mef'ulleri bayana da çevirebiliyoruz. Fatih açan demek. Bayan şeklinde yapacaksak o zaman bir yuvarlak T getiriyoruz. Fatiha tü. El takısı getirdik. Fatiha tü oldu. İsmi failleri nasıl çeviriyorduk Türkçe'ye? Açan, en an ekiyle açan ya da açıcı, c ekiyle çeviriyorduk. Ya da bazen de cümlede şimdiki zaman gibi çevriliyor. Açıyor. Yor ekiyle de kullanıldığı yerler oluyor. Fetaha fiilini bir de ismi mef'ul olarak kullanalım. Başına M geldi. Uzatma vavı geldi. Bunu da yuvarlak T'li yapalım. Müennes bir kelime yapalım. Meftuha tün. Son harekesini her zaman cümledeki konumuna göre müptedaysa ya da haberse ya da daha sonra daha farklı öğeler öğreneceğiz. Ona göre son harekesini kendimiz koyuyoruz. Cümle içerisinde el takılı ya da el takısız getirmek de yine oradaki cümlede kullandığımız kelimeye göre getiriyoruz. Görüldüğü gibi bunları biz ismi fail ve ismi mef'ulü yuvarlak T getirerek müennes bir kelimeye çevirebiliyoruz. İstersek de müzekker olarak kullanabiliyoruz. Bunu neye göre kullanıyoruz? Cümlede kendimiz nasıl kullanmak istiyorsak ona göre kullanacağız. Bu iki kalıp çok kullanılıyor Arapçada. O yüzden Arapça öğrenirken ilk önce bu iki kalıbı öğrenmek gerekiyor. İyi çalışmalar diliyorum. Allah'a emanet olun.